İkinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda görev yapan birçok üst düzey komutandan biri de Alfred Jodl'dı. Alfred Jodl Birinci Dünya Savaşı'nda muharebe alanlarında yer alsa da İkinci Dünya Savaşı döneminde Alman ordusundaki masabaşı generallerden biriydi. Adolf Hitler ile iyi ilişkiler içinde olan ve sadık Nazilerden biri olarak görülen Jodl, batılı müttefiklere Almanya'nın teslimiyet anlaşmasını imzaladı. Özellikle savaş sırasında verdiği önemli iki emir, savaşın bitiminde Alfred Jodl'ın yargılanmasını ve idam edilmesini sağladı. Hitler'in en güvendiği stratejistlerden biri olan Wehrmacht'ın operasyonlar şefi Alfred Jodl'ı incelemeye başlayalım. Alfred Joseph Ferdinand Jodl on Mayıs bin sekiz yüz doksan günü Bavyera'da doğdu. Jodl ailesi Almanya'nın en varlıklı ve prestijli ailelerinden biriydi. Küçüklüğünde sıradan bir çocukluk geçirdikten sonra ailesi Alfred'i askeri okula yolladı. Alfred'in kardeşi Ferdinand Frederick Jodl da İkinci Dünya Savaşı döneminde Alman ordusundaki generallerden biriydi arkadaşlar. bin dokuz yüz on yılında askeri okuldan mezun olup topçu sınıfında eğitim alan Jodl, Birinci Dünya Savaşı patlak verdiğinde Batı cephesinde batarya komutanı olarak görevlendirildi. Jodl, Birinci Dünya Savaşı'nın en başından itibaren Alman ordusunda görev yapmaya başlamıştı ve iki kez yaralanınca ikinci sınıf Demiraç madalyası aldı. Birinci Dünya Savaşı devam ederken iyi bir komutan olduğundan kurmay subaylık eğitimi aldı ve bin dokuz yüz on yedi yılında kısa bir süre Doğu cephesinde görev yaptı. Bu görevi sırasında da birinci sınıf Demiraç madalyasına layık görüldü. Birinci Dünya Savaşı sonunda Almanya savaşı kaybetmişti ve Versay Antlaşması gereği Alman ordusu yüz bin kişi ile sınırlandırıldı. Yeni kurulan Weimar Cumhuriyeti'nin Reichswehr ordusu olarak isimlendirilen askeri güçte Alfred Jodl da görev alan subaylardan biriydi. Jodl, Hitler'i ilk kez bin dokuz yüz yirmi üç yılında görmüştü. Ateşli konuşmalarıyla dikkati çeken Adolf Hitler'i dinlemiş, orduya raporlamıştı. Daha önceden detaylandırdığımız birhane darbesi sonrası Hitler mahkemeye çıkmış ve dava sırasında yaptığı konuşmalar Alfred Jodl'ı da oldukça etkilemişti. Hatta Jodl yakın çevresine de Hitler'in fikirlerini aktarıyordu. Yani Hitler'e hayranlığı Hitler'in ilk parladığı dönemden başlamıştı. Aynı zamanda da orduda devamlı olarak rütbe atlıyordu. Hitler iktidara gelmeden önce Birlikler Dairesi Operasyonlar Şubesi'nde binbaşılığa yükseldi. Bu görevinde de Hitler iktidarının ilk askeri başkanı ve sonrasında Genelkurmay Başkanı olan Ludwig Beck'in komutası altındaydı.
Ludwig Beck çalışmalarını çok beğendiği ve iyi bir stratejist olduğu için Alfred Jodl'ı Hitler'in de onayı ile bin dokuz yüz otuz beş tarihinde tüm generalliğe yükseltti. Alfred Jodl'ın en önemli saha görevi önceden detaylandırdığımız Avusturya ile Almanya'nın birleşiminden sonra Avusturya'da kurulan kırk dördüncü Piyade Tümeni'nin komutanlığıydı. Burada çabuk şekilde tümenin kuruluşu ve donatılmasındaki başarısından sonra Hitler Jodl'ın çalışmalarını çok beğendiğinden kendisini Polonya saldırısı başlamadan bir ay önce Oberkommando der Wehrmacht'ın, yani Alman Ordusu Silahlı Kuvvetler Yüksek Komutanlığı'nın Operasyonlar Kurmay Başkanı olarak atadı. Bu görev Jodl'ı Genelkurmay Başkanı'ndan sonra ordunun içindeki ikinci adam yapıyordu. Bu göreve getirildikten sonra da Hitler ile yüz yüze tanışmıştı. Hitler, Alfred Jodl'ı önemli bir bilgi birikimine sahip ve etkili bir komutan olarak görüyordu. Bu nedenle neredeyse tüm büyük operasyon planlarında masada yer alacak komutanların listesinde Jodl'ı birinci sıraya koyuyordu. Alfred Jodl da Hitler'i çok öncelerden takip edip fikirlerini benimsediğinden Hitler'e karşı büyük saygı ve sevgisi vardı. Ayrıca savaşın başından sonuna kadar görevini devam ettiren nadir üst düzey komutanlardan biriydi. Savaş boyunca da Hitler'in evetçi Genelkurmay Başkanı Wilhelm Keitel'in yardımcılığını yapmıştı. Wilhelm Keitel videomuzda Keitel'in Hitler'in bütün isteklerini yerine getirdiğini, özellikle savaşın son döneminde Hitler'in anlamsız emirlerini bile sorgulamadığını belirtmiştik. Jodl da Hitler'e karşı çıkamazdı ama savaşın ilerleyen dönemlerinde Keitel ile oldukça sorunlar yaşamıştı. Yine benzer şekilde Alman Hava Kuvvetleri Luftwaffe Komutanı Hermann Göring, Silahlı Kuvvetler Yüksek Komutanlığı'nın bazı kararlarına karşı çıkıp Luftwaffe'yi ayrı bir statüde görmekteydi. Arkadaşlar, bunlar hep var olan güçte mevki kazanma yarışı için geçen olaylardı. Alman ordusunu İkinci Dünya Savaşı'nda bir noktadan sonra çöküşe götüren nedenlerden biri de bu dal kavukluk mücadelesiydi. Alfred Jodl, Norveç ve Danimarka işgalleri sırasında da Genelkurmay Başkanı yetkileriyle donatılarak hareket etmişti ve stratejik konularda tam yetkili olarak kararlar almıştı. Jodl'ın en büyük hatalarından biri Britanya'nın rahatça işgal edilebileceğini savunmasıydı. Birkaç videomuzda geçen Britanya'ya amfibik bir çıkarma planı olan Sea Lion operasyonunun hazırlanmasında da etkin rol oynamıştı. Nedenini çok da anlamasam da Jodl, Sovyetler Birliği'ni işgal planı olan Barbarossa operasyonunun planlamasında yer almadı. Fakat Doğu cephesi için verdiği bir emir ileriki savaş suçları mahkemesinde kendisini idama götürecekti. Bu emir de harekat başlamadan iki hafta önce birliklere gönderilmişti.
Günümüzde komiser emri olarak bilinen emre göre Sovyetler Birliği ordusu içinde görev yapan siyasi komiser olarak isimlendirilen ordunun politik bölümündeki askerler esir alınmayacak, direkt öldürüleceklerdi. Stalin siyasi komiserlere çok önem veriyordu. Çünkü siyasi komiserler sadece askerlere değil, yerel halka da komünizmi aşılamak için çalışan askerlerdi. Bu emir Almanya'nın da imzaladığı Cenevre Sözleşmesi'ne göre direkt savaş suçuydu. Tabi Alfred Jodl da bunu gayet iyi bilmekteydi. Üstelik emirde sadece siyasi komiserlerin değil, üniformalarında Sovyetler Birliği'nin ve komünizmin simgesi olan orak çekiç işaretlerini ya da kırmızı yıldız taşıyan herkesin tartışmasız infaz edilmesini içeriyordu. Böylece sıradan askerler bile teslim olmalarına rağmen üzerlerinde bu işaretleri taşıyorlarsa infaz ediliyordu. Alfred Jodl benzer bir emri de yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz kırk iki tarihinde imzalamıştı. Komando emri olarak geçen emre göre müttefikler içinde yakalanan komandoların ya da özel operasyon üyelerinin, hatta üniformasız şekilde yakalanan ajanların da direkt infaz edilmesi istenmişti. Yine komandoların teslim olmalarının bir şey fark etmeyeceği emri de özellikle belirtilmişti. Bu emir çok gizli olarak gönderilmişti ve emre uymayan ya da karşı çıkan Alman komutanların da askeri yasalara göre emre itaatsizlikten cezalandırılması isteniyordu. Şimdi burada bir konu aklınıza gelebilir arkadaşlar. Daha önceden incelediğimiz Greif operasyonunda da Amerikalı askerler Alman komandolarını infaz etmişti. Bu olay birkaç kaynakta da Jodl'ın verdiği emirler ile benzetmeler yapılıp sunulmuştur. Ama Greif operasyonunda Alman komandoların infaz edilme nedenleri düşman kamuflajlarını giymeleri, yani Amerikalı asker kılığına girmelerinden dolayıdır. Cenevre Anlaşması'na göre savaştığınız ülkenin askeri kıyafetlerini kullanmanız da suçtur. Barbarossa operasyonu başladıktan sonra Hitler savaşı takip edebilmek için yine önceden detaylandırdığımız çok gizli Kurtini karargahına geçmişti. Hitler ile birlikte Alfred Jodl da zamanını Kurtini'nde geçiriyordu ve operasyonu devamlı olarak takip etmekteydi. Hitler'e yönelik en önemli suikast planlarından biri olan Stauffenberg suikast girişimi sırasında da Alfred Jodl toplantıda olan komutanlardan biriydi ve bomba patladıktan sonra beyin sarsıntısı geçirmişti. Savaşın son günlerinde de Hitler ölüp yerine Karl Dönitz geçtiğinde Alfred Jodl Wilhelm Keitel'in yerine Genelkurmay Başkanlığı'na atandı. Karl Dönitz Cumhurbaşkanı olarak Jodl'ı Şövalye Haçı ile ödüllendirdi. Ayrıca Hitler'den sonraki Almanya'nın yönetiminde Alfred Jodl'ın da yer alması düşünülmüştü.
yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk beş günü ise Alfred Jodl, Karl Dönitz'in temsilcisi olarak batılı müttefikler ile Almanya'nın teslimiyet belgesini imzalayan heyetin başkanı olarak belgeye imza attı. Ancak Stalin, Alfred Jodl'ın imzaya yetkisi olmadığını savundu ve savaş sırasında Genelkurmay Başkanlığı yapan Wilhelm Keitel'e ertesi gün bir teslim anlaşması daha imzalatıldı. Bu da Sovyetler Birliği'ne imzalanan teslim anlaşmasıydı. İkinci Dünya Savaşı bitince Almanya neden iki farklı teslim anlaşması imzaladı? Bu konuyu da yakında inceleyeceğiz arkadaşlar. Teslim anlaşmasından sonra Jodl İngilizler tarafından tutuklandı ve savaş suçları mahkemesine çıkarılacaktı. Bir süre esir kampında tutulduktan sonra yargılamaların yapılacağı Nürnberg'e getirildi. Yargılama sırasında dört farklı suç grubu oluşturulmuştu ve Alfred Jodl'a bütün suçlar ithaf edildi. Biraz önce belirttiğimiz iki emirden dolayı da suçlu bulunması kesin gibiydi. Mahkemede Hitler'in emriyle bu iki emri yayınladığını belirtse de sonuç olarak resmi belgelerin üstünde Alfred Jodl'ın imzası vardı. Ayrıca işgal edilen topraklarda Yahudilerin sınır dışı edilmesi, yürüyemeyecek kadar yaralı savaş esirlerinin infaz edilmesi gibi imzası bulunan emirler mahkemede sunulmuştu. Yine Danimarka vatandaşlarının toplama kamplarına gönderilmesini içeren bir emirde de imzası vardı. Sonuç açıklandığında Jodl ölüm cezasına çarptırıldı ve infazı on altı Ekim bin dokuz yüz kırk altı günü gerçekleştirilecekti. Spor salonuna getirildiğinde idamından önce son sözleri soruldu ve son olarak seni selamlıyorum ebedi Almanyam dedi. O gün idamlar sırasında birçok sıkıntılar çıkmıştı ve bazı kişilerin infazları çok uzun sürmüştü. Alfred Jodl'ın infazı yaklaşık dokuz dakika sürmüştü ve o gün içindeki en kısa süren ikinci infazdı. Alfred Jodl İkinci Dünya Savaşı boyunca Barbarossa Operasyonu hariç tüm planlamalara dahil olmuştu. Barbarossa Operasyonu başladıktan sonra Doğu cephesindeki birçok farklı muharebenin planlamasında da yer almıştı. Wehrmacht'ın içinde en saygı duyulan generallerden biriydi. Bu saygısını da Hitler'e yaltakçılık yaparak değil, iyi düzeyde askeri bilgisiyle kazanmıştı. Keitel'in tüm kötülemelerine rağmen de Hitler Jodl'ı görevinden almayı hiçbir zaman düşünmedi. Son birkaç cümleyle videomuzu bitirirsek, Alfred Jodl sahada görev yapmadığı için çok aşırı detay verebileceğimiz bir komutan değil arkadaşlar. Çünkü görevi icabı genellikle gizli planlamalarda çalışmıştır. Ama asları tarafından çok saygı duyulması önemli bir karakter olduğunu bize yansıtmaktadır. Verdiği iki emre gelirsek bunlar tartışmasız savaş suçu belgesidir. Zaten mahkemede de bunun farkında olduğunu itiraf etmiş, Hitler tarafından emirlerin yayınlanması konusunda zorlandığını belirtmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.